Tatlımızın şerbeti için iki su bardağı kadar şekerimizi tenceremizin içerisine aldık. İçerisine bir ince dilim limon ve iki su bardağı suyumuzu üzerine alıyoruz. Kaynadıktan sonra on dakika kadar kaynatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. İlk etapta borcamımızın dibini yağlıyoruz. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama tereyağı daha çok lezzetli oluyor. Kadayıfımızın bir kısmını borcamımızın altına seriyoruz. Kadayıfımızı yaydıktan sonra üzerine dövülmüş olan cevizimizi güzelce gezdiriyoruz. Kadayıfınızı önceden yağlamanıza gerek yok. Zaten üzerinden şimdi biraz yağ koyacağız. Bol cevizi gerçekten de çok çok yakışır. O yüzden ben bol bol cevizli yapmayı tercih ediyorum. Bu arada kadayıfımızın tatlısı da kaynadı ve soğumaya bıraktım. Cevizlerimizin üzerine de yine aynı şekilde kadayıfımızla kapatıyoruz. Üzerine de biraz şöyle bastıralım ki biraz böyle yapışsın. Eğer havalı olmasını istiyorsanız tabii ki de bastırmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Biraz da elimle bastırdım. Çünkü ben kabarık olmasını istemiyorum ve üzerine eritmiş olduğum tereyağı şu şekilde gezdiriyorum. yüz seksen derece fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu arada bir de size şerbetleme önerisi vermek istiyorum. Eğer tatlınızın yumuşak bir şekilde olmasını istiyorsanız birisi sıcak, yani tatlınız sıcak, şerbetiniz soğuk olmalı. Eğer daha böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız şerbetiniz soğuk, tatlınız ılık olmalı. Kadayıfımız kızardı, fırından aldık. İlk sıcaklığı çıktı, şerbetimiz de soğudu. Ben çıtır çıtır olmasını istediğim için kadayıfım ılık, şerbetim ise soğuk bir şekilde üzerine döküyorum. iki üç saat kadar dinlendikten sonra tatlım servise hazır olacaktır.
Tavuğumuzu terbiyelemekle başlıyoruz. Karıştırma kabımın içerisine bir dolu yemek kaşığı yoğurt aldım. Üzerine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Tavuğunuzun yağ oranına göre de değiştirebilirsiniz. Biraz karabiber, sevdiğiniz baharatlar ne varsa elinizde hepsini ilave edebilirsiniz. Tuz, toz biber, kekik, pul biber hepsini ilave ediyorum. Bir kaşık kadar da salçamı ilave ettim. Şimdi tüm malzemeyi karıştırıyorum. Sosumuzu karıştırdıktan sonra içerisine şöyle tavuklarımı ilave ediyorum. Tavuklarımın her yerini sosa buluyorum ve yarım saat kadar sosun içerisinde dinlendiriyorum. Tavuklarım sosunda dinlendi güzelce. Ben de düdüklümü aldım ve düdüklümün tabanına soğanlarımı yerleştirdim. Şimdi dinlenmiş olan tavuklarımı da düdüklünün içerisine alıyorum. Kalan sosunu da yine tavukların üzerine alıyorum. Düdüklümüzün kapağını kapatıp ocağımıza alıyoruz ve havası çıkmaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. İçerisine herhangi bir su vesaire hiçbir şey ilave etmiyoruz. Tavuklarınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne, azlığına, çokluğuna göre bu süre değişebilir ama ben şu an sadece üç tane kalçalı but kullandığım için on beş dakika benim için ideal. Ama bütün tavuk kullanırsanız ya da beş altı tane kalçalı but kullanacak olursanız o zaman yirmi dakika kadar pişirmenizi tavsiye ediyorum. Pilavımız için yemeklik olarak doğramış olduğum soğanları tavamın içerisine aldım. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum ve hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Doğramış olduğum biberlerimi de ilave ediyorum ve aynı şekilde kavurma işlemine devam ediyorum. Bir bardak kadar bulgurumu içerisine boşaltıyorum. Bir kaşık dolusu da salçamı alıyorum ve bulgurumla salçamı kavuruyorum. Bir parça kadar tereyağımı da ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum. Tuz, pul biber ve kekik ilave ediyorum.
üç su bardağı kadar da suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte demlenerek pişmeye devam edecek. Ben biraz pilavım sulu olması istediğim için bir bardağa üç su bardağı kadar su koydum. Eğer siz daha kuru bir pilav olmasını isterseniz, yani tane tane olmasını isterseniz bir bardağa iki bardak su şeklinde de koyabilirsiniz. Tavuğumuz pişti. Size onu göstermek istiyorum. İçerisindeki su tamamıyla kendi suyu. Şu şekilde. Pilavım da aynı şekilde pişti. Demini de aldı çok güzel bir şekilde. Şimdi servise geçebiliriz. Pilavımız gördüğünüz gibi gayet yumuşak olmuş. Tavuğumuzu da pilavımızın üzerine alalım. Suyunu da yanına bir kaseyle alacağım. İsteyenler tabağında servis aşamasında suyunu da alabilirler. Gerçekten suyu çok çok lezzetli oluyor bu arada. Tavuğun kendi suyu olduğu için bu şekilde hazır. Yemeğimiz servise hazır. Yanında cacık ve komposto ile servis etmeye uygun buldum. Sizler de istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz ve sevdiklerinizle bu güzel lezzeti paylaşabilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok pratik olan bu yemeği mutlaka mutfağınızda sizler de denemelisiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı unutmayın. Beni Fokurdayan Tencerem Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.